Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Ee, ilk öncelikle kanalıma like ve abone o, kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Ee, nasılsınız arkadaşlar? Ee, ne yapıyorsunuz? Ee, bugün e, Brawl Stars'ta bildiğiniz yeni güncelleme gelmişti. E, dükkana güzel şeyler gelmişti. Hatta öyle sandık falan, sandık şey kostümleri falan vermiş olmam, hatta YouTube'a atmış olmam lazım arkadaşlar. E, şu çok güzel zombi kıyafetleri vardı arkadaşlar. Geldi verdi arkadaşlar şöyle. Ee, neymiş? Şekerci Leon. Başlı Sütü. Ürkütücü Gaz. Baykuş Şerifa. Ben bunu arkadaşlar şey Şekerci Leon'u alacağım. Şekerci Leon bence çok gayet iyi bir kostüme benziyor arkadaşlar. Ben de bu yüzden al almaya düşünüyorum arkadaşlar Şekerci Leon'u. Bahçe sütü da güzel aslında arkadaşlar. Harbiden de güzel. Şu arkadaşlar alın. Gördüğünüz arkadaşlar güzelce aldık. Ee, şekerci Leon'umuzu. Nasıl bir kostüm bir deneyip bakın üstümüze. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzel bir kostüm. Efsane kostüm. Bayağı iyi bu arada. Çok sevdim ben. Böyle de arkadaşlar güzel kostümü. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşürüz.